Evet arkadaşlar, e, hepinize merhabalar. E, bana gelen e, istekler, talepler doğrultusunda yeni bir e, eğitim e, videosu serisine başlamak istiyorum. Bu videodan itibaren. E, Proteus eğitim videoları serisi diyebiliriz buna. E, öncelikle tabii ki Proteus'a bir giriş yapmamız gerekiyor. Yani Proteus'un e, ne olduğuyla ilgili bazı bilgilendirmeler yapmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, e, Proteus dediğimiz şey aslında bir program paketi. Yani e, bilgisayar kullanıcıları, e, bilgisayar yazılımcıları, programcılar e, çok iyi bilirler ki bazı yazılımlar e, bize paket halinde sunuluyor. Bunu buna en güzel e, verebileceğimiz örnek e, Microsoft'un Office programlarıdır. Yani Office paketi. Office paketi içerisinde biliyorsunuz e, Microsoft Office Word, e, Microsoft Office Excel, PowerPoint, Access gibi pek çok içerisinde program olduğunu, bunlar uygulama programlarıdır, programlarıdır. C tabanlı e, programlama dilleriyle e, yazılmışlardır. Uygulama programlarıdır. E, kullanıcıların e, çeşitli e, ofis e, işlemlerini, ofisle ilgili e, ofis çalışmalarında e, yaptıkları bazı işleri daha kolay yapabilmeleri için tasarlanmıştır. Yani Microsoft Office programları aslında bir program paketi ve içerisinde pek çok e, programı barındırıyor aslında, birbirinden e, bağımsız pek çok programı barındırıyor. Tabii bu programlar birbiriyle e, birbirinden bağımsız derken e, birbirleriyle ilişkili olduğu noktalar da olabilir bu programların. Yani birinden diğerine geçiş de sağlanabilir. Yani birbirinden bağımsız derken bir yanlış anlaşılma olmasın. E, aynı şeyi Proteus için de söyleyeceğiz arkadaşlar. Proteus da bir program paketi. E, Lab Center e, Electronics dediğimiz bir İngiliz firmasının ürünü Proteus. E, görsel olarak elektronik devrelerin simülasyonu. Bu simülasyon yanında işte devre çizimi, zaten açık şema çizimi yapıyoruz. Simülasyon, animasyon ve aynı zamanda P C B çizimi, yani elektronik kartların e, tasarlanmasında e, bu bakır yolların ve tabii ki e, monte edecek, e, monte edilecek, montajı yapılacak e, elektronik elemanların e, çizimlerinin de e, montaj noktalarının da tasarlandığı, çizildiği P C B çizimi programı da içerisinde mevcut.
Bizim eski yıllarda kullandığımız Electronics Workbench programından önemli bir farkı var. O da şudur: mikro işlemcilere yüklenen hex dosyaları arkadaşlar, çok önemli bir özellik bu. Hex dosyalarını da çalıştırabiliyor. Dolayısıyla mikro işlemci veya mikro denetleyici programlamada e, sisteminizi gerçekte kurmadan önce, gerçek atölye ortamında kurmadan önce Proteus'ta simüle edebilirsiniz. Proteus gün geçtikçe genişleyen bir model kütüphanesine de sahip. En önemli farkının Electronics Workbench'ten hex dosyalarını çalıştırabilmesi olduğunu söyledik. Şimdi şuradaki cümlelerden, yani Proteus'un yaptığı işlerden e, tekrar yola çıkarsak, yetenekli bir devre çizimi, simülasyonu, animasyonu yapabildiğini söyledik. Bunları Proteus program paketi içerisindeki ISIS ile yapıyoruz. P C B çizimini ise Proteus içerisindeki Ares programıyla yapıyoruz. Yani Proteus program paketi aslında e, bu e, eğitim videosunun başında da söylediğim gibi aynı Office, Microsoft'un Office program paketi gibi içerisinde aslında farklı farklı yazılımlar var Proteus'un. Ki iki tane yazılım var. Onu da burada şimdi söylemiş olalım. Bir tanesi ISIS, bir tanesi Ares. Biz ISIS'le devre çizimi, yani açık şema çizimi dediğimiz elektronikte aynı zamanda proje şemasıdır bunlar. Yani elektronikte proje şeması dendiğinde açık şema anlaşılır. Simülasyon, animasyon, bunların hepsini açık devre şema çizimi, elektronik devre çizimi, simülasyon ve animasyon yapabiliyoruz ISIS'te. P C B çizimlerini ise, yani elektronik kart çizimlerini ise Ares programında yapıyoruz. Evet, devam edelim. Proteus programı aslında sanal bir laboratuvar arkadaşlar. Her türlü elektrik elektronik devre şemasını Proteus yardımıyla bilgisayar ortamında deneyebiliriz. Simüle edebiliyoruz. Devredeki elemanların değerlerini değiştirip yeniden çalıştırabilir ve sonucu gö- gözlemleyebiliriz. E, bu program sayesinde binlerce elektronik eleman içeren devre tasarımları bile yapılabiliyor. Bu devre tasarımı üretimlerinde bile biz Proteus'u kullanabiliyoruz. Elektriksel hata raporu hazırlayabiliyor. Bunun dışında malzeme listesini de bize çok düzenli bir şekilde verebiliyor e, Proteus. Yani Proteus, Pro, Proteus program paketi iki programdan oluşuyor. Öncelikle özet olarak bunu söylememiz lazım. Bir tanesi ISIS, bir tanesi Ares. ISIS'te devre çizimi, simülasyonu ve animasyonu yapıyoruz. Ares'te P C B çizimi yapıyoruz.
Bunları başka videolarda tabii detaylandıracağız, e, programlarla ilgili açıklamalarımızı. Şimdi Proteus ISIS'le tabii ki başlayacağız. Proteus ISIS programının bakın arayüzüyle ilgili bir görsel e, ve bu ISIS programda çizilmiş gördüğünüz gibi e, mikro denetleyicili bir sistem, mikro denetleyici içeren bir elektronik sistem diyelim buna. Çünkü içerisinde birçok e, elektronik devre bulunmakta. Bakın şurada bir gerilim regüle devresi var. Şurada bir kristal osilatör devresi var. Reset devresi var. Burada gördüğünüz gibi motor sürülüyor. Şurada bir L C D, grafik L C D ekranımız var. Görsel arayüzde bulunmakta. Burada bir sensörümüz var. Yani iç alt, altında içerisinde pek çok elektronik devre olduğu için buna bir elektronik sistem diyebiliriz. İşte biz bunu ISIS'te gerçekleştirebiliyoruz. Bakın şu da programın arayüzü ki ISIS'in arayüzü ile ilgili de e, ayrı bir eğitim videosu olacak. Merak etmeyin. Evet, Proteus ISIS demişken e, ISIS'e, Proteus ISIS'e de bu videoda bir geçiş yapmış olacağız. Proteus ISIS programı arkadaşlar, bu Proteus program paketi içerisinde yer alan iki program demiştik. Bir tanesi ISIS, bir tanesi Ares. İki programdan biridir ISIS. Yani Proteus program paketinin ismi, ISIS ise onun altında kullanmış olduğumuz uygulama programının ismi. Elektronik devre tasarımı aşamasında ilgili devrenin açık şemasının yani proje şemasının çizilmesi ve simülasyonun yapılması amacıyla ISIS'i kullanıyoruz. Şimdi peki ISIS programıyla elektronik devre çizim ve simülasyon yapmanın faydaları neler? Son olarak e, bu videoda bundan, bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi devremizin sade ve boyutlarının küçük olmasını sağlıyor. Yani biz e, bir elektronik devreyi e, taslak olarak e, kağıda elle e, kalem kullanarak çizdiğimizde çizeceğimiz devrenin fazla yer e, kaplaması muhtemel. İşte teknik resimde kullandığımız çeşitli e, cetvelleri, şablonları vesaireyi kullanarak çizsek bile e, biz göz kararıyla bunu istediğimiz boyuta, istediğimiz küçüklüğe getiremeyebiliriz. Dolayısıyla ISIS'te çizdiğimizde bunu devrenin sade ve boyutlarının küçük olması, ISIS'te e, bu arayüz tanıtımında da göreceğiz. Biz bunu milimetrik e, ölçülerde e, küçültebiliyoruz. İstediğimiz gibi, istediğimiz ölçülere getirebiliyoruz devre şemamızı. Montaj aşamasına geçilmeden devrenin çalıştırılıp denenmesini sağlar. Yani tasarladığımız elektronik devrenin veya birçok alt elektronik devreden oluşan sistemin montaj edilmeden önce, yani gerçek atölye ortamında montajının yapılmadan önce çalıştırılıp denenmesini sağlar. Bunun tabii bize faydaları var. Ekonomik kayıpları önler. Yani biz bunu bir simülasyon, ISIS gibi bir simülasyon programında devremizi çalıştırıp denediğimiz zaman ekonomik kayıplarımız önlenmiş oluyor. Çünkü biz direkt bu devreyi atölye ortamında kuracak olursak eğer, atölye ortamında devremizde herhangi